Oğlum yaşıyor mu?
Hadi!
Wukong geliyor, Wukong geliyor. Polis oldu. <laughs> Bibu, bibu.
Dadi dadi polis Emre geldi. Orospunun evladı. İyi yaptın bak.
Bir dön bir tane vur.
Oğlum gelmişler. <laughs> Ben belki Q'dan movement speed. Hayır! Evet! <laughs>
Let's go! At o Zhonya'yı.
Çok iyisin lan bu oğlum. Klans'a bak.
İki stun daha attım. Of.
Ben de amç amç kanç.
Helal lan. Oğlum bu A D C aşağı yenir de aşağı. Lifesteal, lifesteal. Bak.
Güzel.
Oğlum.
Bir saniye gireyim mi?
Tık. Çocuk iyi doşuyor lan.
Bunu da doşlasın kardeşim.
Beni de dojlasın. Oğlum manyak oynadık lan.
Bunu da doşlasın oğlum.
Nice.
Kaçışa bak kanka.
Aa çok komik.
Gelsene.
Tanklıyorum, geliyorsunuz mu?
Girek girek. Dur verdim. Vuruyor bu adam, ben anlamadım.
Belki oynarız lan, dur bariyerim var.
Kayn gelmiş.
Ay fena game.
Q'yu atmasın. Ama nasıl ya baboş, nasıl aldın onu? Onu da alırsın. W attı.
Vallahi milyon blok.
Vallahi gördüm milyon bloğu. Şimdi neler atıldı? Bu atıldı, bu atıldı. Flash atıldı.
Adam WoW yazdı.
Ne yaptın lan?
Sikiyim adama
Lan ne yaptın lan?
<laughs>
Baba iki sıfır tahsiller başladın gibi.
Jungle'ları dönüyor. Ben tempo t***ni attım abi ama bozulacak galiba.
Tempo tipi. Kanka bir de Nunu geliyor.
Oğlum tepeye gerek yok mu, siz hallettiniz?
Buna da, Buna da geliyorum. Ne kadar O P bir şey oğlum ya. Draven fazladan vuruyor ya, daha fazla iyileşiyor.
Oynadınız oynadınız.
Abi tutar.
Görüş. Vallahi ben olsa atardım oraya. Buyur anne. Oyun oynuyoruz. Ee, Ha- Halis, ben, Berk. Ejder'i de alabiliriz. Ya da buradan bir anda...
Kanka benim paraya bak, ben gideyim artık.
Dur dur. Of çaldın ya.
Of ne güzel çaldım lan öyle.
Ama öyle çalınmaz kardeşim. Böyle çalınır. Ya.
Kanka harbiden söveceğim ama şimdi.
Salla ya. Mid'de de oynarsın sen.
F P.
Bana mı? Bana verme ya. A D C'miz çeksin Draven'ı.
Draven mı oynayayım yine ya?
Yok, zorlamıyorum tabii. Kog'Maw falan seviyorsan onları da oynayabilirsin. Bence sen bir Samira'nı geliştirdin.
Samira yok içeride.
Hayda.
Siz chat'e bakmayın da ne yapıyorsanız yapın. Ha saldı lan. Ha.
Yalnızım, bunu ben istedim. Paramparça bütün aynalar içinde kan revan birisi.
Vay amına koyayım.